Arkadaşlar benim neden pingim çıktı ya?
R P Evet. Ne?
Sikeyim.
Aga Afganlar Türkiye'yi almak için elinden geleni yapıyor.
Abi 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 abi. Bunlar çok üremiş. Çok fazlalar.
O zaman Suriyeli bunlar.
Evet evet. Aa!
<laughs> Ne oluyor?
Taşa takıldım ve öldüm.
Artık bana var. Üremekle meşguldür.
Ha, Suriyeliler lan onlar.
Ha.
Her ikisi mülteci işte.
Suriyeliler ürüyor, Afganlar giriyor.
Hayır, Suriyeliler üreme evresini bitirdi, sıra Afganlarda.
Suriyeliler Afganları sikiyor.
Ya Afgan'daki savaş.
Sadece Suriye vardı. Şimdi Afgan sorunu çıktı.
Sohbete bak ya.
Oğlum sen niye öyle somurtkan bıyık suratla bakıyorsun lan?
Üzgünüm bir dakika. Biraz.
Oğlum Orta Doğu'dayız. Sence mutlu olması gerekiyor.
<laughs> Orta Doğu mu? Türkiye'deyiz.
Kanka Allah aşkına. Kanka Kristal ölüyordum bu arada.
Abi, evet fark ettim, önüne geçtim çünkü.
Terörist vardı burnunun dibinde bir de.
Ben direkt bak, ben böyle oyunlarda direkt rush atmayı seviyorum.
Afgan'dı pardon.
Derken öldüm.
Deto gördüm. <laughs> Çok güzel.
Aa, botlar bile tutuyor.
Oğlum arkanızdan geliyor. O.
Nereden yedim oğlum ben o mermiyi? Görmüyorum ki adamı.
To bende otomatik var, ben girerim tünele.
Düşmanlar zor mu ölüyor, bana mı öyle geliyor?
Kanka bunlar Afgan ya oyun.
Hayda.
El bombası. Ha ha.
Hadi. Hadi. Aa vallahi aldı. Vallahi aldı.
Hayır.
Hayır. Tamam. Tamam tamam tamam. Büyük bir boktan kurtulduk.